Gençler hoş geldiniz. Bugün size derişim pilini anlatacağım. Derişim pilinin diğer pilden farkını özellikle çizerek göstermek istiyorum. Gene iki tane kabımız var. Gene tuz köprümüz var. Gene elektrotlarımız var. Ama elektrotlarımızın özelliği şu, elektrotlarımız aynı. Yani bir önceki öğrettiğimiz galvanik pilde elektrotlarımız neydi? Birbirinden farklıydı. Burada elektrot farkı var. Gene elektrotları voltmetre ile birbirine bağladım. Ne yapalım? Bakır elektrot kullanalım herkesinde de. Peki burada diğerinden farklı olarak ne var? Derişimleri farklı olan iki çözeltimiz var. Mesela birincisi sıfır virgül bir molar bakır nitrat çözeltisi olsun. Bu birinci kabımız. İkinci kabımızda da ne olsun? bir molarlık gene bakır nitrat çözeltisi var. Derişim pilini ayırt etmenin yolu bu. Molariteleri farklı, iki aynı elektrolit çözeltimiz var. Elektrotlarımız aynı. Peki anota katota şimdi nasıl karar vereceğiz? Derişim pilinin çalışma esası şu. Derişimler eşitlendiği an pil duruyor. Yani derişim sıfır virgül bir molar, derişim bir molar. Eşitlenmesi ne demek? Birinci kaptaki derişimin artması, ikinci kaptaki derişimin azalması. Aradaki rakamda buluşacaklar. Artması demek şu anlama geliyor. Demek ki burada iyon derişimi artıyor. Burada ise iyon derişimi azalıyor. Yani özetle kısa ve net şöyle söyleyebiliriz. Derişimi küçük olan anottur diyebiliriz. Derişimi küçük olan anottur. Bakıyorum sıfır virgül bir molar, bir molar. Hangisi anot? Birinci kap anot, ikinci kap katot. Peki biz daha önceden biliyoruz kimyadan. İndirgenme nerede gerçekleşir? Katotta. Yükseltgenme nerede gerçekleşir? Anotta. O zaman katotta ne gerçekleşecek? İndirgenme. Anotta ne gerçekleşecek? Yükseltgenme. Hemen yükseltgenme tepkimesini yazıyorum birinci kap için. Bakır katısı ne yapacak? Burada bakır artı iki iyonuna dönüşüyor. Hangi çözelti? sıfır virgül bir molar çözelti ortama iki elektron verecek. İkinci kaptaki tepkimemi yazıyorum. Aynı şekilde indirgenme olduğu için bakır artı iki iyonu ne yapacak? Ortamdan iki elektron alacak ve bakır katısı haline dönüşecek. Şimdi bu iki tepkimeyi taraf tarafa toplamaya kalkarsam birincisi yükseltgenme yarı tepkimem. İkincisi indirgenme yarı tepkimem. İkisini taraf tarafa toplamaya kalkarsam eğer elektronlar birbirini götürür. Bakır katıları birbirini götürür. Geriye kalan tepkimem bu şekilde olur. Buna göre sorularımı çözüyorum. Peki. Standart pil gerilimi şu şekilde. Unutma, pil derişimleri eşitlenirse pil çalışmaz.
Bu önemli. Şimdi klasik soru tipi bu. Hemen sorusuna bir bakalım. Sorusu ne? Çinko katısı var her ikisinde de. Yani çinko elektrotlarımız var. Elektrik akımını ileten metallerimiz. Aynı zamanda çinko iyonu çözeltimiz var. Birinci kapta yüz mililitre sıfır bir molar, ikinci kapta yüz mililitre sıfır sıfır bir molar. Şimdi sorumuzu sormuş. Hangileri doğrudur diye eklemesini yapalım. Şimdi bir kere derişim pili olduğu kesin. sıfır bir molar, sıfır sıfır bir molar. Tamam. Derişim pili. İkinci kap anottur diye hemen bakalım. Biz biliyoruz ki derişimi küçük olan neydi? Anottu. Hemen bakıyorum derişim küçük olan hangisi? sıfır bir molar, sıfır sıfır bir molar. İkinci kap kesinlikle anot. Birinci kap o zaman ne? Katot. Peki. İkinci kabın anot olduğunu kabul ediyorum. Diyor ki birinci kaba aynı sıcaklıkta dokuz mililitre saf su eklenirse pil potansiyeli sıfır olur diyor. Birinci kaba odaklandım. Birinci kaba dokuz mililitre saf su eklenirse dediği an üçüncü için yapıyorum. Formülü yazıyorum. M bir V bir, M iki V iki. Birinci molarite çarpı birinci hacim, ikinci molarite çarpı ikinci hacim. Birinci molaritem sıfır bir molar. Ne kaç metre? yüz mililitre. İkinci molariteyi bilmiyorum ama yüz mililitre zaten var. dokuz yüz mililitre daha eklersem bin mililitre olacağını biliyorum. Molaritemi ne buldum? sıfır virgül sıfır bir molar. Derişimler eşitlendi. Derişimler eşitlendiği an pil çalışmaz. Yani pil potansiyeli sıfır olur, doğru. Peki diyor ki birinci kaba su eklenirse pil potansiyeli nasıl değişir diye soruyor. Şimdi burada tepkime yazıyorum. Şimdi birinci kap neydi? Katot. Katotta ne gerçekleşir? İndirgenme. İndirgenme yarı tepkimesi yazıyorum. Çinko iki artı iki iyonu sıfır bir molarlık. Ortamdan iki elektron olarak çinko katısına dönüşür. İkinci kap neydi? Anot. Anotta ne gerçekleşir? Yükseltgenme. Çinko katısı zamanla neye dönüşecek? Çinko artı iki iyon haline dönüşecek. sıfır sıfır bir molar artı iki elektron. Taraf tarafa topluyorum. Çinko katıları birbirini götürüyor. Elektronlar birbirini götürüyor. Bu tepkimeyi yazıyorum. Şimdi bütün soruyu bu tepkime üzerinden çözeceğim. Yani dördü, beşi, altıyı, yediyi tamamen bu tepkime üzerinden çözeceğim. Şimdi diyor ki bana birinci kaba su eklerse. Birinci kapta ne var? sıfır bir molarlık Z N artı iki iyonu var. Birinci kaba su eklersem Z N artı iki iyonu derişimi ne olur? Kesinlikle ve kesinlikle azalır. sıfır bir molarlık birinci kapta sıfır bir molarlık Z N artı iki iyonu derişimim var. Su eklendiği zaman derişim ne olur? Azalır. Sistem nereye kayar? Girenlere kayar. E pil ne olur? Kesinlikle ve kesinlikle azalır. Artar dediği için yanlış. Peki diyor ki ikinci kaba su eklenirse diyor. İkinci kaba odaklandım. sıfır sıfır bir molarlık çinko artı iki iyonum var. İkinci kaba su eklersem sıfır sıfır bir molarlık çinko artı iki iyon derişimini azaltırım. Sistem ürünlere doğru kayar. Pil gerilimi ne olur? Kesinlikle artar. O zaman doğru bir ifade.
Şimdi birinci kaba çinko sülfat katısı ekleyip çözme diyor. Tekrar tepkime bir kere daha yazıyorum. Aynı şekilde sıfır bir molarlık olan var. Bir de sıfır sıfır bir molarlık olan var. Birinci kaba çinko sülfat katısı eklersem, bakın bu kaba ben çinko sülfat kapısı katısı eklersem sıfır bir molarlık derişimi ne yapmış olurum? Artırmış olurum. Sistem ne yapar? Ürünlere doğru kayar. Ürünlere doğru kaydığı için pil gerilimi ne olur? Kesinlikle artar. Azalır ifadesi yanlış. Peki diyor ki ikinci kaba çinko sülfat katısı ekleyip çözülürse pil potansiyeli azalır diyor. İkinci kapta ne var? sıfır sıfır bir molarlık çinko artı iki iyonu var. Eğer ben ikinci kaba çinko artı iki iyon derişimi ne artıracak? Çinko sülfat eklersem sistem girenlere doğru kayar. Pil gerilimi ne olur? Kesinlikle azalır. O yüzden bu ifade doğrudur. Pil tepkimeleri kesinlikle bir denge tepkimesidir. Bunu unutmayalım. Le Chatelier ilkesi pil tepkimelerinde geçerlidir.